Adıyamanlı vatandaşlar yaşanan ekonomik krizi değerlendirdi. Vatandaşlar dünyanın Türkiye'ye bakıldığını, Türkiye'nin lider bir ülke olduğunu dile getirirken üretici olmadığını vurguladı. Ülkece zor durumdan geçtiklerini söyleyen vatandaşlar yaşanan zamları sonunda yerli üretime yönlendireceğini dile getirdi.
Ekonomi hakkında e, yani toplumsal olarak e, insanlar şu anda çok zor şeyler yaşıyorlar. Ancak bunun tabii belli sebepleri var. Belli istisnaları var. E, ekonomi yani şu anda ülkece çok e, sıkıntıdamışız gibi görünüyor. Ancak öyle değil tam olarak. Neden öyle değil? E, çünkü biz şu anda e, genel yani toprak olsun, örnek vereyim topraktan, mahsulden, üretimden. Tohumlar dışarıdan ihraç ediliyor. Yani bu da gücün dış mihraklarda olduğunu gösteriyor. Adam istediği zamı koyuyor üstüne. İstediği gibi pazarlıyor. Mesela İsrail şu anda Epter tohum diye bir tohum üretmekte. Tohumdan tohum elde edemiyorsun. Adam mesela buğday tohumu olarak alıyor, ekiyor. Yetiştirdiği buğdaydan tekrar tohum elde edemiyor. Bu bir kere çok büyük bir sıkıntı. Ee, diğer e, bir konu ise zamlar mesela. Yağ çok pahalandı. Bir kilo şeker yirmi sekiz lira. Bunların da gene sebepleri dışarıdan kaynaklanan şeyler. Sonuçta bu bir devlet e, vergiyle yönetilir. Eğer vergi verilmezse devletin hiçbir hükmü kalmaz. Biz tabii millet olarak aldığımız gıdaların çoğunda vergi olduğunu söyleniyor. Hakikaten de bu böyle. Ama bunun böyle olması gerekiyor. Evet, ülke olarak zor bir durumdayız ama bunlar hepsi geçici şeyler. Bu bizi ülke olarak neye yönlendirdiğinin de dışarıdakiler bunun farkında değil. Şimdi bazı sıkıntılarda Allah bir yolu kapatır. Diğer taraftan seni başka bir yola sevk etmek için yolu kapatır. Daha hayırlı bir yola sevk etmek için. Bu da bunun gerektirdiği durumdur. Ne oluyor? Her şey zamlanıyor. Bu neye işaret edecek geldiği günü, günü geldiği zaman? Ülkenin yerli üretime geçmesine sebep olacak. Bu ülke kendi tohumunu üretecek, kendi gıdasını üretecek, kendi şekerini üretecek. Tabii birçok şey ülkemizde üretiliyor. Yağda, şeker de, şurada ama yeterli değil. Çünkü nüfusumuz çok fazla. seksen milyonu aşmış durumdayız. Yurt dışındaki vatandaşlarımızı sayarsanız yüz yüz on milyona gidiyor. Ha, bunun için ülkece zor bir durumdan geçtiğimiz için bunu biraz toplum olarak, bu ülkenin ferdi olarak idare etmemiz gerekiyor. Bir çıta düşündüğünüz zaman, belli bir noktadan başladığınız zaman ne derler ona? Ekonomide mesela, ekonomi diyorum. Ee, yani yavaş yavaş yükselir, yavaş yavaş düşer. Mesela bir güneş tutuldu diyelim. Ne kadar zamanda tutulduysa o kadar zamanda açılır. Ne kadar bu ülke sıkıntıdaydı? yirmi sene. yirmi sene o güneş tutulu kalır. Ondan sonra gün aydınlanmaya başlar. Ha ben bunun Yani bu dönemde düzeleceğini zannetmiyorum. Ama gün geçtikçe bunu düzeltecekler. Çünkü buna bir çare bulmak zorundalar. Çünkü onlar da bunu düşünüyor. İnsanlar yani. Çünkü millet yani ben geçen bir şeker aldım yirmi sekiz lira bir kilo şeker. Artık şekere bile sayıyla atıyoruz, karıştırıyoruz. Onlar da bunun farkında. Ama biz şuna sığınıyoruz. Nasılsanız öyle idare olursunuz. Peygamber Efendimizin hadisidir bu. Millet düzeldikçe, toplum düzeldikçe baştakiler de düzelir, idareciler de düzelir.
Çok güzel gidiyor yani. Şimdi e, devlete atmak ayrı bir meseledir. Anlatabildim mi? Doğru söylemek de ayrı bir meseledir. Biz arpa ekmeği çok yedik yani. Biz çarık çok giydik. Yayan ayakkabıyla çok gezdik. Hatta vatandaşın bir tanesi gelirken köyden ayağına çivi batıyor, ayakkabı buranın altında. Çivi buradan çıkıyor. Çıkınca diyor ki iyi ki ayakkabım da ayağımda yoktu, yoksa ayağım da delinirdi. Biz bu halleri gördük yani. Bu millet boş küpten başka bir şey çıkarıyor. Boş küpten başka bir şey çıkarıyor, başka bir şey yok.
Bunun sebepleri nelerdir?
Bunun sebepleri devletin iyi yönetilmesidir. Devletin iyi yönetilmesidir. Mesela seksen sene bazıları bu memlekete yani çivi yaptırmadı. Bir çivi dahi yaptırmadılar. Biz şimdi yirmi yedi devlete uçak satıyoruz. Bunu inkar etmek iki gözü kapalı olması lazımdır. İki gözü kapalı olması lazımdır.
Bu Türkiye'nin hali ne olacak?
Çok iyiye gidiyor. Sen kafanı yorma. Türkiye battı, açdır, şudur, budur. Hepsi yalan, iftira, boş işler. Ne batması? Dünya halihazırda Türkiye gözüyle bakıyor. Halihazırda dünya Türkiye'ye bakıyor yani. Ben değil, sen değil, öbürü değil, Hasan Hüseyin değil. Halihazırda dünya Türkiye'ye bakıyor. Halihazırda dünyada lider gözünde bir devlettir Türkiye. Ha, sevmeyebilir. Atar, oğlu tutulmuş, kızı işten atılmış, hükümet böyle yaptı. Şöyle, bunlar hep yalan, iftira, başka bir şey yok.